Manora'ydı. Yahudi, Ermeni mi? Yahudi mi işte onlar. Bir ara tanışmıştık. Ondan sonra boş ayrıldık. Şey ettik.
Yani bir sevgiliniz size şiir yazdırdı.
Vardı birkaç yerde sevgili. Gençler hemen hemen her gördüğünde sevgili. Edirne'de oldum, orada oldum, orada oldum. Bir sürü <laughs> yerlerde olmuştum. Manora. Yıkılmış yuvam da bu canım darda. Unut artık beni, sorma Manora. Sayılmaz derdim var, ciğerim zarda. Acısın yaramı sorma, sarma Manora. Tükenen aşkıma toprak serpildi. Hayat bahçesine diken dikildi. Kurumuş güllerim yaprak döküldü. El atıp dalını kırma Manora. Ettiğin nazları bir bir saymadım. Sana intizara vallah kıymadım. Bir mutlu bakışın sesin duymadım. Boşuna kendini yorma Manora. Lekeler yapışmış ipekli hasa. Arzular can vermiş bürünmüş yasa. Ziyanı içimi kaplamış tasa. Her yere destursuz girme Manora.
<laughs> Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim. Hani.